Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sıfırdan Max serisinin 6. bölümündeyiz arkadaşlar. En son Gökyüzü Adası'nı tamamlamıştık. Ondan sonra bir Haki hızı nasıl kasılır videosu gelmişti. Şimdi 6. bölümde hapishaneyi yapacağız. Gökyüzü Adası'ndan buraya direkt geldim çünkü aralarında 1000 metre falan vardı. Bayağı uzun sürdü. Orayı direktman sildim. Kayıt almadım, vazgeçtim. Burada bosslarımız da var hazır. Şanslı bir adadayız. En son Haki'yi videoda göğsümüze kadar getirmiştik. Ben daha fazla kasmadım. Bu videonun sonunda söylerim AFK'ye bırakıp bırakmayacağımı, kasıp kasmayacağımı. Şimdi daha fazla uzatmayalım. Burası çok uzun sürecek. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi 200 level olduk. Saber almaya gideceğiz. 200 level olduğumuz zaman Saber alacağımızı söylemiştim zaten. Kanalda bunun uzun uzun anlatımı var nasıl alacağınıza dair. Ben şimdi direkt kısa kısa göstereceğim. Şimdi ilk önce ormana gideceğiz. Ormandan düğmelere tıklayacağız falan filan. Oraları koyar mıyım bilmiyorum. Belki direkt Saber'ın son boss'unu keserken kısmı koyarım. Çünkü zaten kanalda alımı var. Şimdi ilk önce oraya gidelim. Orada devam ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ormana geldik. Ormanda bazı butonlar var. Bunlara tıklayıp bir kapıyı açacağız. Dediğim gibi bunun videosu zaten var. Saber alma videosu, onu izleyebilirsiniz. Bu tarzda butonlar var. Bunların hepsini yeşil yapacağız. Burada oda açacak, oradan oraya, oradan oraya diye gideceğiz. Gezeceğiz bayağı bir. Ben sadece boss'u kestiğimiz kısmı koymaya karar verdim. Videoyu uzatmaya gerek yok. Bu çünkü sadece hapishane özel bir bölüm olacak. Saber alacağız sadece şimdi. Boss'u keserken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ormana geri geldik ve gördüğünüz gibi reliğimizi aldık. Şimdi sadece son etaptayız. Saber'ı kesmemiz gerekiyor. Gelelim. Buradaki gördüğünüz gibi relik olan yere bunu koyuyoruz ve içeride gördüğünüz gibi Saber boss'u var. Bunu kestiğiniz zaman, oh shit. Bunu keselim ve gelelim. Bu beni öldürecek gibi yüksek ihtimalle bir iki kere. Evet arkadaşlar, Saber boss'unu kestik. Şimdi gördüğünüz gibi buraya Legendary Sword Saber geldi arkadaşlar. Şimdi artık bununla çok hızlı bir şekilde level kasmaya devam edeceğiz. Hemen buradan mahkumların olduğu yere dönelim. Şimdi hasar farkını siz de görün diye hemen şimdi devam etmiyorum. Hızlandırmıyorum arkadaşlar. Şuradan görevimizi alalım. Görevimizi aldık. 300 vururken 400'e kadar damage'imiz çıktı. Şu anda 460 kadar vurabiliyor maksimum. Mastery'si de çok hızlı bir şekilde kasıldı. Çünkü ne kadar az master'iniz varsa böyle yüksek bir şey kestiğinizde bir anda dolar zaten. Çok keyifli bir şeydir bu da. Şimdi daha fazla uzatmadan devam edelim. Eğer telif yediysem de az önce çünkü yanlışlıkla açık unutmuşum sesi. Eğer telif yediysem de oraları yüksek ihtimalle telif yazıp size göstermiş olacağım ama yine de. Şimdi devam edelim.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet guys, şimdi 220 level olduk. Bundan sonra tamamen boss kesme görevine geçiyoruz. Server değiştire değiştire boss keseceğim. Devam edelim.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Evet, şimdi mahkumlar arasında bitirdik. Bundan sonra neresi var? Bundan sonra Kolezyum var arkadaşlar. Şimdi Kolezyum'a gidiyoruz. Ama burada tekne spamlayamadığınız için ben sende zaten daha Saber almadan önce Masters'ın 24 yaptım şurada bir tane prison keserek. Şimdi buradan Kolezyum'a gidiyoruz ve orada videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Kolezyum'a geldik. Burada save'imizi alıyoruz. Ve bu videodan bu kadar diyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.